Çeşme'den Sakız'a çok sayıda insan e, turistik gezi için gidiyor. Biz bunları neden Çeşme'de tutamıyoruz, neden insanlar oraya gidiyor sorusu var. Bu soruya ne cevap verirsiniz?
Tabii bu soruyu geçen programda da konuşmuştuk. Ee, Bir defa her insanın seyahat özgürlüğü var. Ama seyahat özgürlüğü herhalde en az olan ülkelerden bir tanesiyiz. İşte harçlar konuşuluyor şu anda. İşte yüz elli liradan bin beş yüz üç bine çıkacak diye.
Evet.
Bu dünyanın iki yüze yakın Birleşmiş Milletler'e kayıtlı ülkelerin herhalde büyük konuşmayayım ama hiçbirinde yok gibi, ama bizde var. Yanlış. Bir özgürlük var çünkü Birleşmiş Milletler karar almış. Seyahat özgürlüğü herkes için hak demiş. Eğer oraya kayıtlı bir üyeysek. Bu çok önemli. Ee, insanlarımız gezip görsünler. Nerede kaldırım var, nerede yaşam var, nerede e, inşaat var, nasıl inşaat var. İnsanların saygısını, sevgisini, turizme bakışını gezip görsünler. Gezmek çok önemli. Çünkü okumakla gezmek arasında geceyle gündüz kadar fark var. Yani okumak zor olabilir hepimiz için, e, yani alıp bir kitap bir şey yani bir, bir, bir zaman şeyi.
Evet.
Ama gezmek çok içimize bir şeyler katıyor, daha çok katıyor. Bu bir şey. E, iki, e, ya biz rahatsız değiliz Çeşme olaraktan Sakız'a o kadar insanın geçmesine.
Hmm.
Çok geçiyor. <laughs> Ama buna üzülmüyoruz. Yani geçmesi gerekiyor demek ki. Öyle isteniyor demek ki. O zaman biz diyelim ki rekabet edelim o zaman. Diyelim ki Sakız'da plajlar ücretsiz. E biz de ücretsiz olalım. Ya insanların gidiş amacının ürünlerini, yani hangi ürünleri tercih ediyorsa biz o ürünlerin daha iyisini Çeşme'de yapalım. İşte balık fiyatları, kalamar fiyatları yüzde kırk daha ucuzmuş. Tamam, biz de uğraşalım. Orası nasıl? Ya bu aynı denizi paylaşıyoruz. Aynı balığı onlar da tutuyor, biz de tutuyoruz.
Evet.
Kalamar bizde ee, ne yapar? beş yüz altı yüz lira kalamar. E, orada da iki yüz elli lira. Yani e, altı ise yedi sekiz, sekiz euro civarlarında. E, veya altı euro herhalde. Yani şimdi elimde fiş yok. E, yani neredeyse yüzde otuzdu düşük. E, biz de öyle yapalım. Yani bizim de maliyetlerimiz yüksekse onları düşürmeye çalışalım. E, yani e, Sakız veya diğer adalar Samos, Midilli çok talep görüyor. Ama e, talep edenlerin çoğu da seyahat etmesini bilen, gezip gören, araştıran kişiler ve buradan da ciddi paylaşımlar yapılıyor. Ben de gidiyorum. Ben de görüyorum oradaki fiyatların ne olduğunu. Yani buna da kimse şey diyemiyor. Hani biz de ya Sakız işte o su kötü, bu su kötü veya adalar şu niye gidiyorsunuz?
Evet.
Yani talep görüyor yani, buna diyecek çok bir şeyimiz yok.
Evet. Yani adalardaki o fiyat e, tarifeleri, oradaki hizmetler bizde de olsun.
Göndermeyelim, burada kalsınlar diyorsunuz.
Evet, tabii tabii olabilir.
Çok mantıklı.
Biz de çalışalım yani. Çok güzel plajları var yani.
Evet.
Güzel yani halk plajları.
Evet.
Yani illa böyle localar bilmem neler değil. Normal temiz, tuvaleti, duşu olan, gerekirse mavi bayrağı olan plajlar.
Evet.
Ben bir kahve içeyim, bir makarna yiyeyim, yedi, altı yedi euroya hem karnımı doyurayım veya on euroya hem de denizime girip döneyim. Yani bunlar bize örnek olması lazım.
Evet.